Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga 29. hafta mücadelesinde 25 Mart günü Real Betis Racing Santander'i ağırlayacak evinde. La Liga'nın en kötü giden şu son dönemde iki takımı diyebiliriz. İkisi de çok fazla puan kaybetti. Özellikle Racing Santander hani şu haftalarda birkaç maç fazladan kazanabilse kendini düşme hattının çok üstüne atacaktı ama hala düşme sınırında ve düşme tehlikesi yaşıyorlar. Alttan gelen bir Zaragoza tehlikesi de var. Villarreal de antrenör değişikliğiyle toparlandı. Onlar için işler çok kötü gidiyor diyebiliriz. Real Betis'e baktığımızda ise onlar da düşme hattının üstündeydi ama son dönemde özellikle savunmada yaptıkları inanılmaz hatalar var ve yedikleri fazla goller yüzünden de alt sıralara düştüler. Oynadıkları son 5 maçta belki gol bulmayı başardılar ama gol de yoruyorlar kalelerinde ve onlar için büyük bir problem. Bu maça da gelince hani iki kötü giden takımın mücadelesinde iç saha takım bir adım daha öne çıkıyor. Zaten ligdeki performansı da genel anlamda baktığımızda belki bir iki adım daha önde Racing'in, Real Betis'in. O yüzden Real Betis'e ben 1-0 çifte şans oynamanın gerekli olduğunu düşünüyorum ama gol bahsi olarak karşılıklı gol var. Bence daha mantıklı bir bahis olacaktır. Çünkü Real Betis gol yemeye müsait bir takım. Hani iç sahada belki golü buluyorlar ama savunmada yaptıkları büyük hatalar bence Racing'in de gol bulmasını sağlayacaktır. O yüzden bence asıl oynanması gereken bahis karşılıklı gol var bahsi.
Babatorik.